Bu konuyu konuşacağız. O ayrı ama konuğumuzu aldık.
Ya yumurtayı her zaman konuşuruz abi.
Evet.
Ben şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bundan şüphelenmez misiniz sevgili izleyiciler? Nerede hocamın kamerası? Gözlere bak. Bak yaklaş. Daha yaklaş baba, zoom yap. Bana değil ama hocaya yap. Şimdi ben bu gözü gördüm, yanlış anlama, Instagram'da.
Estağfurullah.
Bu göz açmaya takmıştım. Dedim ki hocama ilk sorum, bu gözleri lazerle mi açtınız? Şimdi arada sormuştum, bu doğal değil mi sizin kendi gözünüz?
Kesinlikle doğal. Evet.
Peki hocam hemen yapıştırıyorum soruyu.
Buyurun.
Bu mesela şeyle lazerle açtıklarında bu pigmentimiz açılıyor.
Evet. Doğru.
Bu doğallık bozulmuyor değil mi?
Bozuluyor maalesef.
Bozuluyor mu?
Evet. Şimdi göz rengi değiştirme o kadar talep gören bir şey ki haklısın, inanılmaz ve gerçekten eğer sağlıklı bir şekilde bunu yapabilirsek patlayacak bir işlem olacak.
Ha. Feci sektör.
Ancak göz rengi değiştirme şu andaki teknolojiyle, yani lazerle yapıldığında bazı sıkıntılara sebep olabiliyor.
Mesela
Örneğin göz tansiyonunuzu yükseltebiliyor.
o.
Çünkü gözünüzdeki o pigmentler küçük renk topçukları.
Evet.
Biz lazerle vurarak onu dağıttığımızda çıkan küçük parçalar göz içi sıvının dolaştığı kanalları tıkayarak göz tansiyonunuzu yükseltebiliyor.
Çok mantıklı. Kaybolmuyor onun.
Aynen öyle, kaybolmuyor. Gidip oradaki küçük delikleri tıkıyor ya da katarakta sebep olabiliyor. Bu yüzden göz rengi değiştirmede teknoloji inanılmaz hızlı ilerliyor. Biraz daha sabırlı olmak, beklemek daha mantıklı olabilir. Bugünkü teknoloji sizi kozmetik olarak çok rahat ve çok şık istediğiniz, hayal ettiğiniz hale getirebilir ama sağlıksız gözleriniz olabilir.
Ben bunu dünya genelinde takip ediyorum. Aşırı rağbet var.
Doğru.
Özellikle Türkiye'de bu bir takım yabancı doktorlar da galiba mevzuat nedeniyle mi buraya geldiler bilmiyorum.
Doğru. Doğru. Şu anda Türkiye'de çok yaygın yapılmıyor neyse ki. Mesela Güney Amerika'da inanılmaz yaygın yapılıyor. Arap ülkelerinde inanılmaz yaygın yapılıyor. Çünkü koyu renk gözün olduğu yerlerde daha çok talep var buna.
Feci.
Ve dediğim gibi Türkiye'de yapan birkaç kişi var ama ben şahsen çok güvenli bulmadığım için henüz hastalarıma biraz bekleyin diyorum.
Şeyi de tavsiye etmiyorsunuz değil mi hocam? Bir de mercek takılıyor bu renkli.
Doğru. Doğru. O da aynı şekilde. Şimdi sizin kendi irisinizin, yani renkli tabakanızın üzerine bir renk paleti diyelim yerleştiriyoruz.
Tamam.
O yine az da olsa göz tansiyonunu yükseltebiliyor ve lensinize temas ettiği için katarakta sebep olabiliyor. Henüz çok doğal çözümler değil bunlar. Daha doğalları gelecek. Teknoloji inanılmaz hızlı ilerliyor. Sağlıkta teknoloji hemen sağlığın içerisine giriyor. Göz bunları en iyi uygulayan branşlardan bir tanesi. Biraz sabırlı olmak göz rengi değiştirmede sizi sağlıklı ve istediğiniz renkte gözlere kavuşturabilir.
Henüz bunun tamamdır yapılabilir denilecek noktada olmadığını söylüyor.
Aynen öyle söylüyor.
Sağlık açısından. Peki bir şey daha soracağım.
Aynen öyle söylüyor. Buyurun.
Ben böyle 30'lu yaşlarımda falan müthiş kontak lens modaydı.
Doğru.
Ve hepimiz yani oyunculukta da mankenlikte de herkes kullanırdı.
Peki bugün itibariyle dikkat ediyorum, bu renkli lensler eski bizim dönemimizdeki popülaritede kullanılmıyor.
Doğru.
Oysa ben şöyle düşündüm. Kim bilir dedim, o sektör o kadar mükemmel hale gelmiştir ki bugün lens taktığında hiç anlaşılmaz ki anlaşılırdı.
Hı hı.
Anlaşılır.
Yaklaştığında lens
Doğru.
Ben de kullandım
anlaşılır.
Doğru.
Ben de kullandım.
senelerce.
Doğru.
Peki orada niye rağbet yok hocam?
Şimdi şeffaf lensler yine sizi gözlükten kurtarmak için iyi aksesuarlar. Ancak iş renkli lense geldiğinde o rengi oluşturmak için lensin üzerine yerleştirdiğiniz renk pigmentleri alerjik reaksiyon yaratabiliyor gözde.
Evet.
Bu birinci sebep. İkincisi, görme kalitesi renkli lenslerle hiçbir zaman şeffaf lensler kadar iyi olmuyor.
Evet, asla.
Bu da ikincisi.
Oradaki kaliteyi
Asla.
Kullananlar bilir.
kaybediyor.
Evet. Ya bu ne istediğinizle ilgili.
Eyvallah.
Bazı hastalarımız var. Benim rengim istediğim şekilde olsun, ben az görmeye razıyım diyerek bunu kullanıyor.
Eyvallah.
Ama o biraz bilinç oluştu galiba. İnsanlar artık sosyal medya sayesinde doktora, bu işi bilene daha kolay ulaşabildiği için doğru görüş alabiliyor. Ne kadar kirlilik olsa da doğru insanlara ulaşarak sorduğunuzda bu nedenlerle kullanmamalısınız ya da kullanırsanız bunları göze almalısınızı duyduğu zaman hasta daha büyük bir kısım, sizin de fark ettiğiniz gibi daha yaygın olması gerekirken artık daha az renkli kontak lens kullanılıyor.
Hocam bir soru daha sorup Nur Tuba'ya bırakacağım.
Buyurun. Buyurun.
Biz küçükken setlerde de kalkarken, küçükken de rahmetli anneannem bu gözümüz şiştiğinde çay pansumanı yapardı.
Doğru. Niçin mi diyorsun?
Evet.
Şimdi göz şişmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi kirpik dibine açılan gözyaşı salgılayan bezlerin ağızlarının tıkanması. Kirpik diplerinde onların küçük ağızları var.
Tamam.
Ağızları işte etraf kirliliğinden, tozdan, dumandan, yorgunluktan tıkanır ya da el göz temasından. Siz sıcak pansuman, bunu çay olsun, sıcak su olsun, ne istiyorsun? Sıcak yumurta olsun, farklı şekilde yapanlar var. Buraya sıcağı uyguladığınızda buradaki sıvı üstteki tıkacı itiyor, şişiyor çünkü ve tıkaç açılıyor ve kapağınızdaki o şişlik boşalarak daha büyük şişliklere sebep olmadan çözülebiliyor.
Müthiş mantıklı.
Hastaların %90'ında sıcak pansuman kapak şişliğini çözer ama ısrarlı olacaksınız. Günde 4-5 kez 4-5 dakika süreyle şiş olan bölgeye pansumanı uygularsanız su, çay ne istiyorsanız şişliğinizi bazen doktora gitmeden bile çözebilirsiniz.
Bizim oyuncu arkadaşlarda bu çok olur. Bizde de olurdu. Bu bir türlü göz inmezdi.
Doğru.
Ve çok sorun olurdu. Özellikle sabah namazı yakın çekimlerde falan filan. Burada sıcağı mı tavsiye ediyorsun?
Sıcak. Evet, su da olabilir, çay da olabilir ama önemli olan sıcak.
Ha, bak buz da yapıyorduk biz ya.
O şişli.
Sıcak.
Ha, şimdi şişliğin sebebi ödemse, farklı sebeplerle oluşmuş ödemse, sadece sıvı toplanmasıysa o zaman soğuk daha işe yarar.
Evet.
Ama bahsettiğimiz şey hani bu arpacık denilen şişliklerse o zaman sıcağı uygulamanız daha doğru olur.
Arpacığı da sıcak.
Buyurun efendim.
<laughs> Duruma göre değişir. Bir kere benim gözüm bozuk, o yüzden sorum çok. <laughs> Yani çok insanın gözü bozuk çünkü hocam.
Evet canım. Evladım. Tabii tabii.
Bu arada operatör doktor Özer Kavalcıoğlu.
%50'lere yaklaştı. Evet.
Evet. İsminizi de soy isminizi de söylemiş olalım. Çok fazla göz bozukluğu var.
Doğru.
Yani lazer tedavilerini de o yüzden konuşalım istiyorum ben.
Doğru.
Doğru zamanda nasıl, kaç yaş aralığında, kaç bozuklukta, hani bunları biraz anlatır mısınız bize?
Şimdi ufak bir bilgi vereyim. Bu koronavirüs pandemisinden sonra Dünya Sağlık Örgütü'nün haber verdiği yeni bir pandemi var. Geliyor. Miyop pandemisi. Miyop. Yani miyop uzağı
Miyop neydi?
Uzağı göremeyen.
görememe.
Uzağa. Ben zaten göremiyorum.
Miyop pandemisi, dünyanın yarısı önümüzdeki yıllar içerisinde miyop olacak. Niye?
Sebep?
Elektronik cihazların uzun saatler kullanılması, sürekli olarak yakına odaklanma yüzünden göz küremiz uzuyor.
Ha.
Hele hele gençlerin, çocukların göz küresi hızla uzuyor. Onun için artık her iki çocuktan biri gözlüklü olacak. Bu maalesef engellenebilir görünmüyor.
Çok üzücü ya.
Onun için çözümlerini konuşmamız. Engellemek için bir şeyler yapılabilir mi? Elektronik cihazla teması azaltın, kısaltın, 20-20 kuralını uygulayın. Yani 20 dakikada bir odanın en uzak noktasına 20 metre ya da 6 metre bakın ve 20 saniye göz kırpın. Bu gözünüzü sakinleştirip 20-20-20.
Aa, bunu yazayım. Benim çocuk da çok bakıyor çünkü.
Evet, uygulayabilirseniz tabii, çocuklar bunu dinlerse. Çoğu çocuk dinlemiyor bunu maalesef.
Evet.
Hocam bu iPad'lere veya şeylere, telefonlara, TikTok,
Telefon.
He.
ne kadar günde baksalar?
Şimdi ne kadar bakacağını kontrol etmek mümkün değil çünkü okul için kullanıyor, sosyalleşmek için kullanıyor, kendi hobileri için kullanıyor. Kural şu, 20 dakikada yarım saatte bir baktığı objeden gözünü ayırıp odanın en uzak noktasına doğru bir 20 saniye göz kırpması göz içindeki kasları gevşetir ve sakinleştirir. Bu hem göz kuruluğunu engeller hem de miyop olma olasılığını azaltır. Ama olacaksa olacak. Bunu tamamen bununla
Eyvallah.
Genetik faktörler de var mesela.
engellemeniz mümkün değil. Evet, bu 20-20-20 kural.
Doğuştan olan da var.
Aynen öyle. Peki her tedbiri aldınız ve artık miyopsunuz. Ne yapacaksınız? 18 yaşına kadarsa ilk 15 yaşta gözlük tek çözümdür. 15 yaşa kadar ben kontak lensi önermiyorum. Spor yapmayanlar hariç, profesyonel spor yapanlar, bir takımda olanlar sporcu lensleri denen lenslerini kullanabilirler.
Eyvallah.
15 ile 18 yaş arası lenste bir problem yok. 18 yaştan sonra eğer hasta isterse, gözlük sevmiyor ya da kontak lens sevmiyor. Şurada bir yanılgı olmasın. Herkes gözlükten kurtulmak zorunda değil. Gözlüğü çok seven, gözlüğü aksesuar olarak kullanan,
Doğru.
Çok yakışanlar var.
gözlüğü çok yakışan, hatta bizim lazer yapıp da gözlük, boş camlı gözlük kullanan insanlar var.
Var, doğru.
O kadar alışmış ki gözlük kullanmaya ve onu bir parçası gibi hissediyor.
Tabii.
Onun için herkes gözlükten kurtulmak zorunda değil. Ama bir nedenle o aksesuarı sevmiyorsanız, kontak lens istemiyorsanız, kontak lensin problemleri başladıysa yanması, batması, kızarması, kuruluğu gibi,
Kurulu.
Hijyeni falan değil mi?
hijyeni gibi,
Aynen çok.
Meşakkatli işte.
aynen öyle.
Ben hiç çıkarmıyorum bir de.
Ya da gözlük istemiyorsanız o zaman siz gözlükten kurtulma adayısınız ruhen.
Ama gözünüz buna uygun mu onu bilmiyoruz. Onun için öncesinde doktorunuza gittiniz. Doktorunuz ayrıntılı muayeneler yaptı, ayrıntılı testler yaptı, inceledi ve size şu bilgiyi verecek doktorunuz. Uygunsunuz şu yönteme, şu nedenle, artıları bunlar, eksileri bunlar. Onlarca farklı yöntem kullanıyoruz. İnanılmaz geniş.
Kornea kalınlığı çok önemli diyorlar.
Doğru. Kornea gözün en ön kısmının kalınlığı ortalama bir insanda 550 mikron, yarım milim civarındadır. Bu ideal bir korneadır. 500'ün altındaysa farklı, 500'ün üzerindeyse farklı. Kornea yani saydam tabaka ince ise kestiğimiz yöntemler, LASIK, LASEK, Femto, Smile gibi korneanın yüzeyini kesip kaldırdığımız yöntemleri uygulamamak gerekir.
Akıl alma.
Güvenli mi hocam bunlar? Ben korkuyorum mesela 40 yaşındayım hala yaptırmadım.
İşte değil mi? Şöyle, uygun hastayla uygun yöntemi buluşturduğunuzda güvenli. Bunun için o öncesi muayene, hastanın ne istediği, gözünün durumunu ayrıntılı anlamanız önemli.
Ne güzel anlatıyor. Değil mi yani?
Bunu eğer düzgün yapamazsanız hasta da mutsuz olur, doktor da mutsuz olur.
Evet.
Finalde hastanın...
Çünkü geriye dönüşler var. Benim yaptıran birkaç arkadaşım var.
Doğru.
Lazer ameliyatı yaptırıyor.
Doğru.
Evet, sıfıra düşüyor gözü.
Doğru. Geriye dönebilir.
Ama bir sene sonra tekrar 1,5.
Mesela dediniz ya, ince korneada eğer keserek yapmaya kalkarsanız numaralar misliyle geri gelebilir. Onun için kesmeden yapılan yöntemler var.
Vay be.
Mesela no touch lazer var. No touch lazer, işte bir sürü lazer yöntemi var. Nedir no touch lazer? Gözün ön kısmından, o saydam tabakadan hiçbir şeyi kesmeden, hiçbir şeyi kaldırmadan, göze vakum yapmadan, sadece pürüzlü olan, şu elimin burasını pürüzlü görüyorsunuz. Pürüzlü yüzeyi dokunmadan buharlaştıran bir yöntem.
Allah Allah.
Eğer bunu uygulayabilirseniz hastaya, hastanın korneasını, göz tabakasını kesmediğiniz için o işte numaranın geri gelmesi, hastanın operasyon sırasında gözüne oturan o aletten korkup, çünkü bir alet oturuyor gözünüze.
Tabii bir de göz ya,
Evet.
Tabii herkes yaptıramaz bunu.
her şeyden ben korkarım tabii.
Yani ben mesela lazer olacak olsam kendim, benim gözüm numarasız, uzakta da yakında da kesilen yöntemleri yaptıramam büyük olasılıkla.
Evet.
Çünkü o aleti gözüme oturtamayabilirim.
Tabii ne kadar samimi söylüyorsunuz.
Endişe ederim.
Eyvallah.
Sedasyonu falan mı yapılıyor?
Hayır abi, uyanıksınız. Damla damlatıyoruz sadece.
Uyanık. Ay korkunç.
Onun için hani göze dokunmadan yapılan yöntemlerde bir grup masadan kalkan, ben gözüme dokundurtamam, canım acır mı korkusu olan insanlar için biçilmiş kaftan. Hele korneası ince, gözün saydam tabakası ince olanlar, retinası ince olanlar için. Ama finalde demin söylediğim gibi doğru hasta, doğru yöntem hastayı da doktoru da mutlu eden bir sonuç ortaya çıkarır. Herkes amacına ulaşmış olur.
Ya hocam dün bir görüntü vardı. Adam ameliyat yaparken
Evet.
Çin'de mi Japonya'da mı gözüne yumruk attı ya.
Çin'de. Evet. Evet.
Onu izle ya, akıl şeyi söyleyeceğim hocam.
<laughs> Dur. Ya
Bu gözle alakalı.
Buyurun.
Medikal çok kullanılan kremler, onlar bunlar, dikkat mi etmek lazım onlar?
Şimdi göz çevresi cildi bizim en çabuk yaşlanan cildimiz.
Doğru.
En ince bölgemiz çünkü.
Aynen.
Doğru.
En önemli kremler hep göz çevresi <laughs> kremleri hocam.
Doğru, en pahalı olanlar da onlar galiba, değil mi?
Evet. En pahalı olanlar onlar.
Evet. Bir kere mikro travmalardan sakınmanız gerekiyor. Yani biz gün içerisinde
Nedir o?
Evet, el kullan.
Şunu sık sık yapıyoruz. Yani uykumuz gelince yapıyoruz, uykudan kalkınca yapıyoruz, gözümüz kuruyunca yapıyoruz, sinirimiz bozulunca yapıyoruz. Şu yok. Çünkü bu cilde güçlü ellerinizle uyguladığınız bu travma buradaki incecik çok kibar kasları yoruyoruz, yıpratıyoruz.
Hocam sende de maşallah hiç yok ya.
Yani yaşa bağlı bir miktar olmasının bir sakıncası yok.
53 yaşındasın.
Bunu <laughs> sağ olun.
Yo ama maşallah yani.
Yani cilde işte spor yapmak, cilde iyi bakmak, yeterli su içmek, cildi gerektiğinde dediğiniz gibi o kremlerle doktorunuza, dermatoloğunuza, cilt doktorunuza sorduğunuzda sizin için uygun olan ya da eczacınıza sorduğunuzda bu bölgeyi koruyacağınız banyodan sonra, spordan sonra, yüzünüzü yıkadıktan sonra, makyaj temizledikten sonra uygulayacağınız nemlendirici cildinize uygun krem bu cildin gevşemesini, aşağı doğru sarkmasını, torbalanmasını kozmetik olarak öncelikle, ardından da fonksiyonel olarak sizi zorlamaz.
Eyvallah. Su eyvallah.
Çünkü bu cilt aşağı doğru inmeye başladığında bir süre sonra gözyaşı kanalının ağzı dışarıya döner ve sulanma başlar. Evet. Elinizde mendille dolaşırsınız. Soğukta sulanma, rüzgarda sulanma, işte bir şeye odaklandığınızda sulanma, mendille silersiniz.
Allah Allah. Doğru.
Bir süre sonra sulanma o kadar artar ki biz buna cerrahi olarak müdahale etmek zorunda kalırız. Gözyaşı kanalınızı tekrar eski yerine oturtacak plastik cerrahi, oküloplasti diyoruz biz göz doktorlarının yaptığı göz çevresi plastiğine, o cerrahileri yapmak zorunda kalıyoruz. Onun için bu kurallara riayet etmek sizi de göz çevrenizde mutlu eder.
Hastalıkların anlaşılmasını da çok merak ediyorum.
Onu sorayım hemen. Evet, göz muayenesinden hangi hastalıklar teşhis edilebilir?
Buyurun. Şimdi muayenenin bir parçasıdır aslında o. Biz hasta oturduğunda gözünün en ön kısmı kornea dediğiniz bölümüne, hemen arkasındaki gözün renkli kısmı, onun arkasındaki lense ve onun en arkasındaki retina dediğimiz gözün içini döşeyen dokuya bakarız. Ona baktığımızda çok basit bir şekilde kan akışının direkt görüldüğü tek organ gözdür. Ben sizin gözünüzün içine bakarım, atar damarlarınızdan ve toplar damarlarınızdan kanın aktığını görürüm.
Allah Allah.
Bu lensle biz bir muayene yaparız işlem sırasında.
Evet, evet.
Tek organ gözdür. Ben sizin kalbinizi göremem, akciğerlerinizi göremem ama gözünüzün içindeki kan akımına bakarak sizin ateroskleroz yani damar sertliğiniz var mı?
Aa.
Gözden.
Tabii hipertansiyona bağlı damar probleminiz var mı? Şeker başlamış mı sizde?
Anam ben hemen gideyim.
<laughs> Bu sahiden önemli bir muayene ve muayenenin bir parçası aslında.
Vallahi. Tabii.
Çok öyle zor bir şey değil.
Niye biz bunca zaman göz doktorlarına gittik, hiç böyle bir şey söyleyen olmadı?
Bakmışlardır, belki siz sormadığınız için söylememiş olabilir.
Sormamız mı gerekiyor?
Yani bazen sormak gerekiyor. Yoğunluk sırasında unutulabilir.
Damar sertliği çok
Evet.
Evet.
önemli bizim yaşlarda.
Tümörler, akciğer kanserleri, meme kanserleri, beyin kanserlerinin ilk belirtilerini gözden anlayabiliyoruz.
Aa. Aa.
Mesela göze bakıyorsunuz, görme siniri şişmiş, davul gibi olmuş. Hastanın hiçbir şeyden haberi yok. Hemen beyin cerrahına yollayıp da hastanın beyin tümörü yakaladığımız o kadar çok hastamız var ki hastanın hiçbir şeyden haberi yok.
Bunu ilk defa duydum.
Hiçbir şikayeti yok ve beyin cerrahine giderek ölümcül durumlardan kurtulan hastalar var.
Aşırı mühim bir şey. Aynen.
Bunlar önemli.
Hocam bu şey çok önemli. Damar sertliği bizde aşırı önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok yaygın. Doğru.
Dediniz ki akciğer kanser, meme kanseri, tümör ya gözden onu da çok güzel izah ettiniz.
Kanseri, meme kanseri. Tabii. İlk belirtiler. Tabii.
Ben net kan akışını görülebilen insan bedenindeki tek organ dedim.
Görebiliyoruz. Tek organdır. Doğru.
Bu çok bence bilinç olarak bize, yani hastalar olarak bize, hasta adayları olarak bize müthiş bir çığır açıcı bilgi oldu.
Hiç söylenen bir şey değildi çünkü bu. Ben ilk defa gördüm.
Yılda bir göz muayenesi.
Şeker dediniz.
Doğru. Şeker.
Şeker hastalığı.
Doğru.
Peki katarak da çok önemli bir rahatsızlık. Özellikle bizim izleyicilerimiz. <laughs> Yani hani yaş orta.
Yaş grubu.
<laughs> Biraz kataraktan da bahsedelim mi?
Katarak gözün renkli kısmının hemen arkasında şeffaf bir lens var. Gözümüzün içinde bir lens var yani. Bizim bu şeklini değiştirerek odaklanmamızı sağlıyor.
Allah Allah.
Uzağa, ara mesafeye, yakına. Zamanla yaşımızla beraber nasıl cildimiz eskiyorsa o lens de eskiyor. Önce koyulaşıyor, kalınlaşıyor, sertleşiyor. Önce bizim yakın görmemiz gitmeye başlıyor o sertleştiği için. Sonra iyice koyulaştığında uzak görme gitmeye başlıyor. İşte bu katarakt. Katarak yaşa bağlı oluşur, kiloya bağlı oluşur, şekere, hipertansiyona, kolesterole, güneşe, sigara, pek çok sebebi var kataraktın. Erken yaşta görülüyorsa bilin ki sağlıksızsınız. İleri yaşta görülüyorsa 70'ler 80'ler sağlıklı bir insansınız o zaman. Çünkü normal yaşları 70'ler 80'lerdir kataraktın. 40'larda görülüyorsa, 50'lerde görülüyorsa sizin genel bir sağlık probleminiz olma olasılığı çok yüksektir.
Vay be.
Buna da dikkat etmek lazım. Kataraktı ortadan kaldırmak çok basit bir işlemdir. Mikro cerrahi yapıyoruz. 5-5,5 dakika süren damla anestezisiyle yapılan işlem sırasında hastanın gerçekten hiçbir şey hissetmediği ve kalkıp günlük yaşamına devam ettiği, hastanede yatması gerekmiyor, özel bir bakıma ihtiyacı yok. Bir ay boyunca damla kullanıp bir hafta boyunca gözle su temasında dikkatli olduğunda hasta kataraktından kurtulabilir. Ve aynı anda kataraktından kurtulurken eğer isterse gözlüğünden de kurtulabilir. Diyelim ki yıllardır yüksek aynı anda da yüksek hipermetropsunuz, çok kalın şişe gibi gözlükleriniz var.
Aynı anda yapılabiliyor.
Bir nedenle korktunuz, yıllarca gidemediniz, imkanlar olmadı. Kataraktınızın zamanı geldi. Dediniz ki ben kataraktan kurtulmak istiyorum, görmeniz %50'lere düşmüş. Doktorunuz size bunu sorar. Aynı anda gözlükten de kurtulmak istiyor musunuz? Çünkü aynı işlemde sadece lensin tipini, gözün içine bir lens yerleştiririz biz katarak operasyonundan sonra. Bu yerleştirdiğimiz lens tek odaklıysa sizi sadece kataraktan kurtarır. Siz gözlük kullanır ama iyi görürsünüz. Ama gözlük istemiyorsanız çok odaklı, akıllı lensleri kullanarak sizi gözlükten de kurtarabiliriz.
Peki hocam şimdi hepimiz çok fazla telefona bakıyoruz, televizyona bakıyoruz.
Feci.
Hepimizin gözü kuru, kuruyor.
Doğru, doğru.
Bunun nasıl önüne geçeceğiz?
Şimdi tabii ideal olanı bakmayın ama bu mümkün değil artık.
Evet.
Biz demin söylediğim sebeplerle tabletimize, cep telefonumuza, bilgisayarımıza bakmak zorundayız. 20-20 kuralı burada da geçerli. Gözünüzü ayırıp 20 saniye boyunca göz kırptığınızda gözyaşı salgınız artıyor. Gözünüzün ön kısmı gözyaşı salgısıyla dolduğunda tüm dış etkenlere karşı, bu ışıklara, rüzgara, güneşe karşı korunur haldesiniz. Yeterli su içmek. Su içmeyi unutuyoruz biz gün içerisinde.
Doğru.
Çay içiyoruz, kahve içiyoruz, meyve yiyoruz. Susuzluk hissetmediğimiz için su içmiyoruz. Günde 1,5 litre su, kahve ve çaydan hariç en az içmelisiniz. Spor yapanlar bundan daha fazlasını içmeli. Bu gözyaşınızın da yeterli miktarda olmasını sağlayacaktır.
Bazı gıdalar gözyaşı salgısını sağlıklı hale getirir. Özellikle omega 3 deniz ürünlerinde var, çiğ çerezlerde var, yeşil turuncu sebzelerde, meyvelerde var. Eğer yeterli beslenemiyorsanız dışarıdan omega 3 desteği alarak gözyaşı kalitenizi artırabilirsiniz. Ve de bulunduğunuz ortamın ısısı, rüzgarı, mesela bulunduğu ortamı çok ısıtan insanlarda, çok sıcakta durmayı seven insanlarda, çok fazla klimaya maruz kalan insanlarda inanılmaz göz kuruluğu olur. Bunları da bulunduğunuz ortamda ufak ayarlamalar yaparak çözebilirseniz göz kuruluğu miktarınızı azaltırsınız. Yoksa kuru gözlü insanlar donuk, gözünün feri sönmüş, ışığı azalmış şekilde bakarlar.
Doğru.
Kısık gözler, hafif kırmızımsı pembemsi gözler, gözün beyazı hafif pembemsi olmuş ve işte sizin ortamınız mesela sizi o kadar zorlayacak bir ortam ki bütün gün buradasınız.
Doğru.
Onun için bir gözyaşı damlanızın yanınızda bulunması da çözümlerden biri. Yani bazen hastalar soruyorlar ya gözümüzü tembelliğe alıştırır mıyız gözyaşı damlası kullanırsak? Şimdi şartlar böyle olmasa keşke kullanmasak ama şartlar böyle. O zaman gözyaşı damlasını bir cilt nemlendiricisi gibi düşünün. Zaman zaman arada kullanmanın hiçbir sakıncası yok.
Arada kullanabiliriz. Hocam son sorumuz olsun.
Buyurun.
Senede bir kez mi göz doktoruna gitmeliyiz?
Eğer hiçbir sağlık probleminiz yoksa senede bir kendinize yakın bir göz doktorunda genel bir muayeneden geçmeniz sizi pek çok sağlık problemine karşı da önceden uyaracağı için ideali. Ama şeker hastası, tansiyon hastası ya da başka bir probleminiz varsa doktorunuzun önereceği sıklıkta muayeneye gitmenizi öneririm.
Çok teşekkür ediyoruz hocam konuk olduğunuz için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Operatör Doktor Özer Kavalcıoğlu bizlerle birlikteydi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz, ardından buradayız.